TitanoBoa, dehşet veren yılanın hikayesi. Yılanlardan korkar mısınız? O zaman Titanoboa'yı duymaya hazır olun. Günümüzdeki anakondalardan çok daha büyük ve tehlikeli olan bu devasa yılan, milyonlarca yıl önce Kolombiya'da yaşamıştı. TitanoBoa, yaklaşık 13 metre uzunluğa ve 1 ton ağırlığa ulaşabiliyordu. Bu, bir okul otobüsü kadar uzun ve bir araba kadar ağır demek. Düşünün, böyle bir yılanla karşılaştığınızı. TitanoBoa, sıcak ve nemli bir iklimde, bataklıklarda ve nehirlerde yaşıyordu. Beslenme alışkanlıkları hakkında kesin bilgiler olmasa da, büyük timsahları ve diğer su canlılarını avladığı düşünülüyor. Peki, bu devasa yılan neden yok oldu? Bilim insanları, iklim değişikliklerinin Titanoboa'nın yaşam alanını olumsuz etkilediğini ve bu durumun türün yok olmasına yol açtığını düşünüyor. TitanoBoa hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Kanalımıza abone olun ve diğer belgesellerimizi kaçırmayın. Yorumlarda TitanoBoa hakkında ne düşündüğünüzü bizimle paylaşın.